Selam, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda size birazcık doping hafızadan bahsedeceğim. Doping hafıza gerçekten gün geçtikçe popülerliğini gerçekten çok arttırıyor ve bu yüzden bununla ilgili bir video çekmek istedim doping hafıza kullanmış biri olarak. Aslında gerçekten güzel bir platform fakat <laughs> gülmeyeceğim. Reklamlarıyla, hani tanıtımlarıyla gerçekten birazcık da ön yargılı yaklaşılan bir platform ki ben bunu gerçekten çok normal buluyorum. O yüzden bugünkü videoda hakkında en çok merak edilen şeyleri en net noktalarıyla beraber vurarak size anlatmak istiyorum. Yani açıkçası söylemem gerekirse benim ilk seneme hazırlanırken doping hafıza kullanmak gibi bir hedefim asla yoktu. Ama Instagram'da storylerden geçerken o kadar çok çıkıyor ki karşınıza. YouTube'da video izlerken çıkıyor, videonuzun arasında çıkıyor, videonun sonunda çıkıyor. Her yerde çıkıyorlar hani karşınıza ve bir yerden sonra onu kafaya takıp hani gece yatmadan önce tavanı izlerken doping hafızayı falan düşünmeye başlıyorsunuz. Gerçekten bilincinize çok giriyorlar yani aşırı derecede çok reklam çıktığı için. Bir numaralı sorumuzla başlıyorum. Doping hafıza kullanmak mantıklı mı? Ee, bu soru aslında çok geniş bir soru. Gerçekten çok geniş bir soru. Bunu size bir iki seçenekte sunacağım. Hangisi size uyuyorsa bunu kendinize alabilirsiniz. Eğer dershaneye verecek e, maddi gücünüz yoksa, e, özel ders alacak maddi gücünüz yoksa veya e, sınava hazırlanırken hani dershaneye gitmek istemiyorum, Covid'den dolayı ki olabilir, bence çok normal bir şey. Dershaneye gitmek istemiyorum, özel ders almak istemiyorum, evde bir şeyle hazırlanmak istiyorum diyorsanız bence doping hafıza kesinlikle sizin için çok mantıklı. Ama fakat dershaneye gidecek maddi gücünüz varsa, özel ders alacak maddi gücünüz varsa, ikisi arasında gidip geliyorsanız bence ikinci plana atabilirsiniz diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü şöyle ki doping hafızanın ders açısından gerçekten donanımlı videoları var. Gerçekten güzel bir eğitim veriyorlar. Fakat e, evde yalnız olduğunuz için bunun belli başlı dezavantajlarını yaşıyorsunuz. Bu dezavantajlardan birkaçını da size çok rahat bir şekilde söyleyebilirim deneyimlemiş biri olarak. İçerisinde çok fazla soru tipi barındırıyor. Soru donanımı çok fazla. Gerçekten çok fazla. Hani güzel sorular mı? Bence muhteşem sorular. Buna kesinlikle kimse laf edemez bence. Fakat e, mesela içinde çok fazla deneme sınavı var. Ama maalesef ama maalesef ki deneme sınavı dediğimiz şey bilgisayardan asla çözülemeyen bir şey. Bir sene boyunca kullandım, düzenli de ders çalıştım. Fakat o deneme sınavlarının inanın birini bile rahatça bitiremedim. Yani hepsi yarım yumalak, yarıda bırakıp masadan falan kalkmışımdır. Evde hiçbir şekilde deneme sınavı disiplininizi sağlayamıyorsunuz. Yani en azından yüzde seksenlik bir kısım sağlayamaz diye düşünüyorum. yüzde yirmilik bir kısım tabii ki olabilir. Yani bu illa asla başaramazsınız gibi bir durum söz konusu değil. Avantajları var dershanenin. Mesela belli başlı avantajlardan biri de şu şekilde. E, rakiplerinizle bir arada oluyorsunuz. Rakipleriniz neler çalışıyor, ne yapıyorlar, nasıl ilerliyorlar hepsini görüyorsunuz. E, bu serüven içerisinde rakiplerinizle bir yerde, bir arada e, ilerlemek inanın çok daha büyük ilerlemenizi sağlıyor.
Bunun yanında çok büyük avantajları da var bu arada. Kendi fikrimce söylemem gerekirse pandemiden itibaren hiçbir şekilde ders çalışmadım sınav sürecine kadar. Online derslerime dahi katılmadım. Kitap bile okumadım yani. Sürekli uyuyup dizi izleyip bir şeyler yapıyordum. Bu da bende bir şekilde derslerde gerilememe, çok ciddi anlamda gerilememe neden oldu. Doping hafızayla ben bunu çok güzel toparlamıştım. Geçen sene bunu çok iyi hatırlıyorum. Çünkü özellikle matematik anlamında söylüyorum. Lisede matematiği hep iyi olan bir insandım. Ee, ama işte pandemide ders çalışmayınca matematiğim de çok gerilemişti. Bunu tekrar baştan e, temelimi çok sağlam oturtturup yükseltmeme ciddi anlamda yararı dokundu diyebilirim. Bu maddeyi de açıkladığıma göre gelelim ikinci maddeye. Bu süreci nasıl ilerletiyorlar? Aslında süreci şu şekilde ilerletiyorlar. Platformu satın alıyorsunuz. Size bir üyelik oluşturuyorlar. Bilgisayarınızdan, tabletinizden veya telefonunuzdan üyeliği yapıp giriyorsunuz. İstediğiniz gibi bir ders programı oluşturabiliyorsunuz öncelikle. Hangi gün kaç saat ders çalışmak istediğinizden, programınızda hangi dersten hangi konular olmasına kadar her şeyi kendiniz seçebiliyorsunuz. Sonrasında gün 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 seçtiğiniz saat miktarı ve konulara göre size bir dağılım yapıyor. Yani ne kadar az saat eklerseniz maalesef ki süreç o kadar uzuyor. Gün gün program bitene kadar her gününüzü size oluşturuyor. Ben ne dezavantajını yaşadım size hemen de bunu söyleyeyim. E, aldıktan sonra mesela bir gün olabilir her Y K S'ye hazırlanan öğrenci gibi ders çalışmak istemedim değil mi? O gün o programım benim yanıyor. Tekrar sıfırdan tekrar program oluşturuyorum. Bu da bir yerden sonra acele etmekten beni bir yerden sonra gerçekten ciddi anlamda strese sokmuştu. Çünkü erteliyorum, bir an önce diyorum ki şu kadar çözeyim, yetişeyim, hemen istediğim sürede bitireyim falan filan derken bu sefer bütün konuları inanın yarım yumalak bitiriyorsunuz. Bu yüzden de ciddi anlamda dezavantajını yaşayabiliyorsunuz ama inanın disiplinli kullanıldığı zaman verilen sonuçlar hakkında kesin konuşamam. Çünkü ben o kadar da disiplinli kullanmadım maalesef. Yani aslında bunda bende de birazcık suç var ama inanın platform size her gün oturup saatlerce o kadar ders çalışacak kadar içine çekmiyor yani. O bahsettikleri kadar yok yani. Sayısal paketleri için de daha önce söylediğim gibi temeliniz yoksa size muhteşem bir temel oluşturuyor. Ama emin olun iki bin yirmi bir Y K S sorularını görebildim mi? En azından öğretim kısmında göremedim. Bu orijinal sınırları zorlayan soruları da çok çözdüm söylenemez. Dezavantajına gelecek olursam en büyük ve en kritik dezavantajı maalesef ki deneme sınavı olayı. Şunu dürüstçe söylemeliyim ki doping hafızayla ya da başka bir platformla evden hazırlandığınız zaman deneme sınavı sürecini disiplinli bir şekilde maalesef ama maalesef ilerletemiyorsunuz. Bahsettiğim şey deneme çözmek, sürekli deneme çözmek değil. Deneme sınavında bir yerden sonra stresinizi yönetmeyi de öğrenmeniz gerekiyor.
Ama maalesef evde çözdüğünüz denemeler bu konuda size ilerleme kaydettirmiyor. Bundan dolayı doping hafıza alacaksanız bile mutlaka bir dershanenin deneme paketine kaydolmanızı tavsiye ederim şiddetle. Çünkü şu şekilde düşünün, bütün sene evde deneme çözüyorsunuz. Hep tek başınıza takılıyorsunuz bu konuda. Ee, sınav günü bir geliyor, başınızda gözetmen bir ya da iki tane. Etrafınızda bir sürü insan sizin gibi sınava giren. Ne yapacağınız konusunda herhangi bir fikriniz bile olmuyor ve ciddi anlamda stres oluyorsunuz. Örnek bir olarak kendimi çok rahat gösterebilirim bu konuda. Ama dershane denemelerinde şöyle bir avantaj ki zaten avantajı bu. Ee, başınızda gözetmen oluyor. Sınıfta sizin gibi sınava hazırlanan insanlarla gidiyorsunuz. Aynı Y K S ortamı gibi. Bu yüzden bir yerden sonra stres yönetmeyi ciddi anlamda öğreniyorsunuz deneme sınavlarıyla dershanelerde. Demem o ki tekrardan doping hafıza alacak olsanız bile mutlaka dershanelerin en kötü deneme paketlerine yazılın derim. Video buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya yorum yapıp beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.